Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Barış.
Ben de Ahmet.
Bugün sizlerle Stardew Valley'in yeni bir bölümüyle tekrar beraberiz.
Şunları hemen sulayayım da ben.
Bugün benim gözümden görüyorsunuz oyunu.
Sulayacak yok.
Ahmet tam bir şerefsiz çünkü çekmiyor videoları. Her şeyi bana yüklüyor.
Çekmiyor değil beyler. Çünkü bir saatlik videoları bana kilitlediği için arkadaş.
Köle gibi beni çalıştırıyor. Maaş da ver, <laughs> maaş da vermiyor.
Çalışacak. Biz de böyle.
Bugün şu görevleri bir bitirelim diyorum ben ya. Şu talimatlar görevi var ya, ben 23 kişiyle tanışmışım zaten. Şu kalan 5 kişiyi de bir bulayım.
Ben de 19'da tanıştım ya. Yukarıdan gideceğim ya. Değil mi? Buradan gidiş yoktu değil mi? Var mı acaba?
Bakayım be.
Buradan yürüyebiliyor muyuz?
Bu haritada en tepede tren rayı var, gördün mü? Soru işareti falan var orada.
Evet.
Oraya bir gitsek mi?
Ben oradayım şu an. Gel.
Orada mısın?
Hatta dızcılık yapıyorum ben şu an.
Ya buna binilmiyor.
Yok ona bilmiyorum.
Patisko Çölü otobüsü kullanım dışı.
Kullanım dışı.
Kullanım dışı. Kullanım dışı.
Onları yapıyoruz galiba. Oba.
Olabilir. Olabilir. Sen ne yapıyorsun elinde? <laughs> Hani oğlum ya.
<chuckles> <chuckles>
<laughs> Kafasının üstünde tutuyor. Seni şeye mi vereceksin karıya?
Ha. Evi nerede?
Evlere falan bir girelim de şey yapalım.
Ben giriyorum da kimse yok ki.
Boş mu burası? Yukarı
Aa, burada biri var. Jody. İğrenirim bundan nefret ediyorum. Lan oğlum.
çiftçisin demek.
Anlakiye bak ya. Anlakiye bak. Ben bununla tanışmış mıyım?
Ben bununla tanışmışım.
Ben de tanışmışım. Aa içeriden bir çocuk çıktı lan. Gel gel.
Aha.
Ha, Ezreal, Ezreal. Ezreal tamam ben bununla tanıştım.
Ha, dur bakayım. Allah. <laughs> Tam çıkışında.
<laughs> Kardeş kafama geldi ne yapıyorsun?
Aa,
Burada kim var?
ben buna olta atsam yok. Çekemiyorum adamı.
Hayli tamam. Eni. Eni buradaymış da yok değil maalesef.
Ben galiba tanıştım bu elemanla ya.
Aha.
Aa, gerçek eni bu oğlum.
Penny. Ha, al kız. Hayır lan.
Yok, ben bununla da tanışmışım. Sen bayağı <laughs> köydeki tüm karılara yavşıyorsun herhalde.
Ben tanışmışım. <chuckles>
Kanka gel, burada bir tane dayı var.
Graves dayı mı?
Yok, Lewis.
Tamam işte oğlum Graves dayı.
Gerisi boş.
Bizim daha farklı bir yerlere gitmemiz lazım. Sahile insek acaba yüzmeye falan gitmemişler midir?
Biz balıkçıyla otomatik tanışıyor muyduk yoksa tekrardan konuşmamız gerekiyor muydu?
Bilmem deneyelim.
Onu düşünüyorum şu an.
Bunları alabiliyoruz mu lan acaba?
Aa, deniz şeyi. Deniz tarağı.
Ne o? Deniz tarağı mı?
Aynen. Şöyle bir girelim. Selamünaleyküm dayı. Buradan yanına bir geçelim senin. Hop, vade yeni kimselerin gelmesi çok hoş.
Halim olsun.
Yok kanka. Kabul etmiyor.
Haydi. Dur bakayım.
Wow. Neden içimde atıyorsun?
Ben gidiyorum, birilerini bulmam lazım ya. 9 kişi kaldı ya.
Bu deniz tarağını ne yapıyoruz acaba? Bir zamanlar içinde bir şeyler var.
Hediye verebiliyorsun işte. Hediye veriyorum birilerine.
Nasıl veriyoruz hediye? Ben hiç kimseye hediye vermedim bu zamana.
Elini alıyorsun, gidip sol tıklıyorsun üstüne.
Aa, bu neymiş?
Aa burada. Aa gel gel, burada bir genç.
Aa, Ahmet. 300 parça olduğunda köprü onarılabilir. Aklımız ne diyor?
Hava ısınmaya başladı.
Kilitli yalnızca el yetili arkadaş olanlar habersiz girebilir.
Aa, bunlarla tanışmıştım ben, burada yaşlı bir çift var.
Ahmet bu şu köprüyü inşa edelim.
Hallederiz kanka. Pierre'in oraya gelelim bakın, burada birileri oturuyor.
Belki şey vardır, yeni insanlar vardır orada tanışmadığımız. O yüzden diyorum.
Bakkalı. Kaç odun istedin?
300.
300 oduna.
Yıldız kaydı salonu.
Hiç kimse yok mu ya?
Ben bu salondaki dayıyla tanıştım mı acaba ya? Dayı selamünaleyküm. Heh, aha. 24 oldu. 4 tane kaldı.
Ben de geleyim bakayım o Yıldız Kayıt Salonu'na. Bu kim? Bu senin manitan Caroline.
Aa, buradakilere giremeyiz. Şimdi bir dakika. Bu şurada yukarıda ESC'ye bastığında toplulukta gösteriyor zaten. Kimle konuştuğunu, kimle konuşmadığını.
Nerede? Ha. Penny, Lewis, Alex, Maru, Caroline. Tamam, bunların çoğuyla tanışmışız. Tanışmadığımız... Aa tiplere bak. Tanışmadıklarımız belli.
Aynen tipler bu.
Aa şu gel lan çocuk. Oğlum taşa takıldım, gel buraya. Çocuk.
Bence bak ne yapalım biliyor musun? Günü burada geçirelim. Ondan sonra
Aa Grandma. Ben tanıştım.
çok hoşsun, teşekkürler. <laughs> Ne demek canım?
Ne getir?
Ne demek, ne demek.
Ne getir? Oğlum bir bira 400 altın lan. Çok para.
Kaç?
400 altın diyor lan bir biraya.
Maşallah. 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 <laughs> O, ona kendi şeyimizi kurarız lan.
Çalayım lan şunu. Bu ne lan burada?
Damıtma sistemimizi.
Oğlum burada bir şey var, alamıyorum. Barış.
Ha?
Burada bir şey var, alamıyorum lan. Yardım et gel. Ağır belki. <laughs> Tutamıyorum.
Şimdi haftada bir kere olsa oraya gidiyorum. Nereye gidiyorsun? Bugün duyurulan bir şey yok. Yardım aranıyor.
Ben 20'ye 28'im.
Bugün
Kimle tanışmadım acaba ya?
ben de 24'e 28'im.
Aa şurada mavi saçlı bir hanım ablamın.
Aha. 25'e 28 oldu. Son 3.
Kimle tanıştın?
Burada bir tane yaşlı dayı var. Burada da bir tane bodyci var.
Aa bununla tanışmışım. Nerede? Neresi orası?
Alex bir gel bakayım. Sen tanışmış mıyız Alex?
Neresi orası? Alex diyorsan onunla tanışmış olabilirim ben.
Alex'le tanışmışım zaten de. Aa buradayım. Lewis şeyi Yıldız Kaydı Salonu'nun sağ üstündeki bir evde.
Bir tane şey var. Dayı var.
Aa, Jody diye biriyle tanıştım. Aa, tanışmışım zaten.
Bu ne baba? Burası boş. Bir içerisinin bir karavana göre fazla büyük olması, bu eve gireceğim kanka.
Aa, bununla tanışmamıştım. Buraya girdim ben galiba. Burada tekerlekli sandalye bir dayı yok muydu?
Aynen.
Bunlarla tanıştım ya.
Bende 3 kişi kaldı.
Ben de 7 kişi var.
Bence şu köprüyü bir inşa edelim. O köprüde bir haller var. Ben dönüyorum şeye, köye.
Araba
Yani çiftliğe daha doğrusu.
kimse yok.
Çiftliğe dönüyorum moruk.
Tamam.
Sen de gel.
Geleceğim. Aa, burada biri var. Sam.
Ya yo, bizim sandıklar neredeydi? Ha, şuradaydı. Ne kadar odunumuz var? Senin üstünde hiç odun var mı?
130.
Bende 130 sende var. 100 bende var.
130 kaç diyordu?
300. 70 tane daha lazım işte. Topluyorum ben.
8 ile 6 arası açıklıyor. 10 dakikada kaçırdık ya. Neyse geliyorum ben de evime.
Gel gel. Zaten şey yaparız. Günü bitiririz odunu toplayıp. Diğer günün başında şey yaparız. Gideriz oraya.
Olur.
Kozalak mı lan?
Bir eve daha girdim ben de. Kız.
Yanlış şeyle vurmaya çalışıyorum ya.
7 kişi kaldı bende ya.
Bende 4, 3 şey 3 kaldı da köprüyü inşa edelim, bakacağız bakacağız. Buluruz anam. O bir tane şey var. <clears throat> Kral gibi bir şey herhalde o ama. Kafasında taç gibi bir şey var. Garip bir tip.
Aa, tavşan. Çık gel lan buraya çık. Çık.
Hadi gel gel uyuyalım.
Ne uyuması oğlum, benim enerjim daha yarı. Enerjiyi bitireyim.
Oğlum uyuyalım, şeyi inşa edelim.
Sen topladın mı 70 tane daha oğlum?
Topladım.
Nerede topladın lan?
Ne var oğlum 70 tane odun toplamakta. Hatta 172 tane topladım. Biraz da taş toplayalım. Bu neymiş? Akçaağaç tohumu. Akçaağaç yetiştirmek için ekilir. Ekelim anam. Sen odun mu kesiyorsun?
Ha.
Senin odun sesin bana, odun kırma sesin bana geliyor ha.
Nereden geliyor lan?
Bilmiyorum.
Kozalak mı lan bu?
Hadi yatalım.
Şunu da kırayım bari de.
Hadi aşkım. Uyuyalım.
Bekle geliyorum.
Hadi. Yemeği de yedim bak. Karnım da doydu. Gel hadi.
Barış yemekten sonra kestirmeye gitti diyor.
Bana hep aynısını diyor. Yemekten sonra hep kestirmeye gidiyorum ben.
Biz de şeydi anasını satayım.
<laughs> Dayanamıyorum galiba.
Belki yatmaya gitti. <chuckles> Acı.
<laughs> Acından ölüyor. <laughs> Leaf satıp 3 gold almışız. Çok iyi baba.
<chuckles> Tabii lan. Okey.
Bu havuçlar ne zaman büyüyecek acaba?
Şimdi
Nereden biliyorsun şimdi?
görürsün. Ü,
Evet büyümüş.
Envanter doluyor lan.
Fıtı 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 fıtı. Nasıl topluyorum görüyor musun?
Sen topla da bu envanteri nasıl açıyoruz acaba ya?
Envanter dolu diyor.
Envanter doluyorsa bekle ben alayım o zaman.
Satayım bunları direkt.
Sat oğlum.
Götümüze mi sokacağız?
Ben de bunları satayım hatta.
Bu özleri de satayım. Posta gelmiş bana. Değerli JJ Mart müşterilerimize. Ekip üyelerimiz Dağ Gölü'nün yanındaki sondaj işleminizden ötürü kayan toprakları temizledi. Sizlere bu sondaj işleminin kesinlikle yasal olduğunu bilmem ne bilmem ne hatırlatmak isteriz. Çevrenin sorumlu bir şekilde idare edilmesi bizim ilk önceliğimizdir.
Olta
Bu kazanın sebep olabileceği rahatsızlıktan ötürü özür dileriz. Her zaman olduğu gibi bize destek olmanızı ve bizi tercih etmenizi değer vermekteyiz. Hiçbir şey anlamadım, yürü gidelim.
ediyorum.
Gel sahile inelim, şu şeyi bir inşa edelim bakalım.
Dönüşte şey almamız lazım. Pierre'den.
Nereden?
Tohum.
Aynen tohum alırız ya.
Havuç.
<clears throat> Havuç alırız. Bunları mevsim.
Sahile.
Aynen mevsimine göre yetiştiriyoruz değil mi bunları?
Hmm.
Okey.
Mevsim bahar ya, yapıştır.
Yo, mevsimler kaç günde bitiyor acaba?
Tuz olması lazım.
30 mu?
Hmm.
Aa, deniz tarağı buldum yine. Çok iyi. At bakayım ben inşa edeyim.
Kabul et. Bir tane <laughs> bir tane mi verdi lan?
Çok iyi birader.
Al bunu da.
Aha.
Tamam, devamını yapma. Boş ver, geçebiliyorsun. Aha. Mercan. Deniz kestanesi mercan.
Deniz kestanesi. Buraya muhtemelen bir şey inşa ediyor olabiliriz ya.
Burada bir şey var da. Yo.
Gel gel, burada aşağıya giden bir şey ne bu? Gidiyor böyle. Hmm.
İskeledir.
Nerede de? Ne anladım ben bu işte. Bilemedim.
Ben bunu benim karıya vereyim dur.
Bilemedim.
<clears throat> Benim konuştuğum kimdi ya? O en son Jody miydi? Deniz Tarağı verdiydim, bayağı mutlu olduydu. Aynen Jody.
Günaydın dayı. Kahvaltı hazır mı? Yok değilmiş.
Doğum günü 11 yüzdeymiş. Şimdi bu doğum günlerinde hediye verince ek bir şey mi oluyor acaba?
Ha, işte evlilik için şey yapıyorsun, hazırlık yap.
Şimdi dur dur. F'ye bas bakayım bir.
Evet.
Birinci çiftçilik seviyesine ulaş ve korkuluk yap.
Oğlum başlarken de benim şeyimi yaptırmadın ama. Havuçların hepsini sen topladın eşek herif.
Ha. Lol. Kümes inşa ettir. Bölgenizin marangozu Robin kasabanın kuzey kesiminde yaşıyor. Ham madde ve ücreti karşılığında çiftliğinde yeni yapılar inşa edebilir. Kümes inşa ettirelim.
Hayır hayır.
Ne?
Tarlayı büyütmemiz lazım şu an. Kümes falan değil.
El...
Bir yerden git şey al. Havuç al. Ucuz değil çünkü. Ucuz değil. Ucuz değil. Konuşamam. Ucuz değil çünkü.
Bu ne? Ünlem var burada.
Çekilirsen bakacağım.
Bakamıyorum. Heh.
Ya başka bir şey vermek istemiyorum.
Heh tamam.
Taş.
Birinin bana içinde ender bulunan taş falan var mı diye bakmak için 15 bakır cevheri getirmesini istiyorum. Teslimat karşılığında 180 gold verilecek.
Aa,
Clinton'ları inceledikten sonra cevherleri götüne alt ne? <laughs> Cevherleri G yazıyor kanka, gerisi yok.
bakayım bir ESC topluluk.
Götüne sokuyor herhalde.
Abigail'le ilerleme var mı? Var. 13 güz. Bekar. Daha önce hediye verilmemiş diyorsun da verdik ya oğlum.
Yaban avucu tohumu. Alıyorum ben o zaman tohum.
Ama bugün cuma fark ettim. Şurayı aç bakayım. Kız!
40 tane tüm paramızı aldım tohum.
Teyze!
Hepsini aldım. Güzel bir gün değil mi? Bilmem. Sence de öyle mi? Bu kimmiş?
Lan.
Güzel bir gün. Evet.
Çekil kapıdan. <laughs> Allah Allah.
<laughs> Herkes de aynı şeyi söylemese keşke.
Aa, selamünaleyküm harbi. Aa bununla tanışmamıştım.
Ben gidiyorum şeye, köye.
Ben de gidiyorum. Ne köy oğlum, çiftlik orası. Köy burası.
Köye gidiyorum ben. Köyden indim şehre. Şeyleri ekelim ya.
Yürüyüş efekti çok hoş değil mi ya? Tak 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 tak.
Senin ekme görevin yok değil mi?
Var.
Ekme görevi.
Bir tanesini bırak. Ekeyim bir tane de toplarken bırak da toplayayım.
Tamam. Tarlayı düzeltelim ya.
Allah Allah. Oyunun bunu kapatınca niye böyle oluyor?
Gelmiyor mu?
Ben ekiyorum ha hepsini.
Bekle geliyor. Ayar yaptım bir tane. Bırak bir tane bana.
Ah. 3 tane var. Buraya da bir tane tohum ektim ama acaba ne çıkacak içinden?
Şuradan suyu dökerek dolduralım.
Suyu dökerek topla.
Çay dökülür mü doldurulur mu kanka?
Ne?
Çay dökülür mü doldurulur mu?
Doldurulur.
Çay dökülür oğlum.
Su bitti. Çok iyi abi. Neyse sen sula kalanında. Bu kestaneyi ne yapıyoruz? Yiyebiliyoruz mu acaba?
Bilmiyorum da getir şuraya atalım bence sana. Buraya bak.
Ben bu deniz tarağını karaya vereyim bir tanesi. Bir tane karaya vereyim.
Ben verdim. Ya bu kamp ateşini yaptık da biz bu kamp ateşini ne yapabiliyoruz acaba?
Aa,
Şuna bir şey konulabiliyor. Ama ne?
şey olabilir mi bu?
Tabii.
Uzun çubuk böyle.
Bilmiyorum da. Bu tarafta bir şeyler var kanka.
Açalım bir.
Dur bakayım.
Ananı sikeyim, ben bunları niye kırdım? Bunlardan ağaç olacaktı. Alın ben ya. Nereye? Aşağı doğru mu gittin?
Ha. <laughs>
Geliyorum. Yolu göster canım.
Bilmiyorum oğlum, bakıyorum buralara işte. Bunu kıramıyorum değil mi? Yok. Kazma mukayı kırmak için yeterince güçlü değil.
Workshop falan yapıyoruz herhalde. Oradan mı geliştiriyoruz?
Aha.
Ne arıyoruz biz şimdi burada?
Bilmem. Bakınıyoruz öyle. Aslında bu Blacksmith'e bir gitmek lazım.
Aha. Blacksmith.
Hmm.
Abi para yok zaten. Bence şu an ne yapalım biliyor musun? Etrafı bir açalım.
Evet.
Diğer güne para gelsin. Parayla birlikte gidelim.
Olur. Blacksmith'ten çünkü geliştirebiliyoruz diye biliyorum.
Bakarız ona. Ben ağaçlara girmeye başladım. Yanlış şeyle vuruyorum kanka. Ha. Bak kelebekler falan çıktı. Çok iyi. Bu hayvanları falan yakalayabiliyoruz mu acaba?
Muhtemelen.
Kanka şu yerdekini alamıyorum, onu alsana.
Boş ver.
Ne demek?
Kalsın.
Ne demek lan boş ver.
Bana bir şey çık. Kömür çıkmış lan bana.
Oyunda bilmediğimiz çok şey var ya.
Üstümüzü boşaltmak lazım. Bize envanter lazım. Nasıl yapılıyorsa.
Envanter mi lazım? Çanta mı lazım? Çanta lazım bize.
Backpack'i nasıl yapıyorsak. Yerde bir şey var. Bir şey düştü. Bu ne? Ben bunu almak istiyorum.
Bu neymiş ya? Şunu bir alayım bakayım.
Bunlar ekiliyor mu bu?
Ha, çam kozalağı. Çam ağacı yetiştirmek için. Ek baba direkt. <clears throat> Akça ağaç tohumu. Bunu da ek baba. Ek büyüsün. Bunları sulamamıza gerek var mı acaba ya?
Yok tamam. Kendi kendine büyüyorlar, iyi. Nice.
Bak ben buraya attım hepsini. Tırpanım kalsın ya. Ne bu? Aa. Tamam ben sandığımın rengini boya şey yaptım kanka, değiştirdim.
Soldaki sandık senin, sağdaki benim işte.
Sağdakine ben koyuyorum her zaman.
E ben de sağdakine koyuyorum. Ne yapacağız?
Bilmiyorum.
Bitti.
Oylama yaparız.
Koy. Koy amına, sat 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 sat.
Terbiyesizlik yapma. Sen benim
Terbiyesizlik yapma, terbiyesiz adam. Enerjim bitti.
Ha, yorulmaya başladım diyor bana.
Benim de bu ağacı kırınca
Aha.
bir ağaç daha kırabilir miyim lan?
Aşırı zayıfladın diyor bana. Kanka yürüyemiyor çar. Ben gidiyorum kozalak yiyeceğim.
Aşırı çabaladığın için zayıfladın. Aha çar yürüyemiyor.
Ha.
Elim ayağım tutmuyor birader. Tansiyonum düştü galiba. Bir püsküvit müsküvit bir şey yok mu ya?
Ben gidiyorum yatmaya. <scoffs> Kömürü de koyayım.
Kardeşim tansiyonum düştü. Elim ayağım boşaldı.
Lifleri şunları satalım. Kil kalsın. Kömürü de satalım gitsin.
Sat sat. Özleri de sat.
Özleri satıyorum. Şunu da ekeceğim ya.
Ek ek ne bulursan ek. Özleri özleri verelim sonra yatalım.
Bu ne? Bunu sen mi koydun?
<laughs> Elimde duruyordu. Satılmıyor ya.
Ne?
Baktın mı?
Ha. Buradan eve kadar yürüyecek hiç enerjim yok.
<laughs> Gel gel direkt benim yatağa gel. Gel gel.
Geliyor.
Yan yana yatalım değil.
Yemek mi yedin sen yine bensiz?
<laughs> Seni aç bırakıyorum.
Kay lan kenara, kay kenara. <chuckles>
Oo sen de yemekten sonra kestirmeye gitmişsin. Aha.
Aa, ilk defa yemek. Os.
Seviye 1 çiftçilik. Sulama kabı uzmanlığı. Yeni nesne tarifi korkuluk. He, böyle böyle o zaman yeni şeyler geliyor. Oh iyi para geldi bu arada.
Aynen öyle.
Temiz para. Bayağı temiz para.
Ben diyorum ki bir parti daha ekim yapalım.
Hı.
Yan tarafa başka bir şey ekelim ama. Böyle birkaç gün daha süren bir şey.
Ne? Ama bunu bir sonraki videoda yapacağız.
Olur gel.
Ne yapıyorum manyak?
Şunları sulayalım öyle kapatalım.
Olur, olur. Peki neyin bahar mevsimine uygun, neyin değil olduğunu görebiliyoruz mu acaba?
Bence görebiliyoruzdur. Bakayım burada var mı acaba? Nesne oluşumu, harita, topluluk, yetenekler.
Şimdi şu an korkuluk oluşturabiliyoruz galiba. Bakayım bir. Nesne oluşturma, korkuluk. 50 odun. Kömürü sattın değil mi sen? Puh, amına koyayım.
Evet.
Kömür lazım.
Niye?
<laughs> Görev var çünkü, korkuluk görevi.
Korkuluk da Korkuluk bende yok lan. Ha, sende var korkuluk.
Aynen. Kömürle yapılıyor. Ben birinci seviye çiftçiliğe ulaşmışım çünkü.
Ben de bir
Seviyemiz eşit artmıyor demek ki. Senin de benim de ayrı kasmamız lazım.
Evet.
E o zaman biz parayı da ayıralım direkt.
Ayıramazsın ki parayı.
Ayırabiliyorsun. Seçeneği var onun. Ama o zaman da baştan çiftlik kurmamız lazım.
Hı, ya.
Neyse gel. Gel ya, bunun sonraki videoda konuşuruz. Evet, izlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın.